Şimdi Yasemin ablamızla beraber kabak çitmesi yapacağız. Çitmek ince ince kesmek anlamında mı?
Evet.
Tadı nasıl olur?
Vallahi tadına bakarsanız siz söyleyin.
Siz sever misiniz?
Severim.
Severek yapıyoruz, severek yiyoruz diyorsunuz.
Evet.
Malzememiz bu kadar mı? Kabak, soğan, domates, biber, sıvı yağ, biber salçası görüyorum orada.
Biber, salça,
Maydanoz var.
biber, tuz.
Bu kadar.
Bu kadar.
Pratik bir yemek istiyorsanız sırada kabak çitmesi.
Evet.
Çok acıktım. 5 dakikada bu karnımı doyurmam lazım. Elim titriyor, tansiyonum çıktı diyorsanız kabak çitmesi. Hazırlıyoruz. Önce kabakları çitiyoruz. Kabakları çitledik. Biberleri de çitledik. Yetmedi. Soğanları da çitledik.
Evet.
Şimdi sırada ne var? Domatesler.
Domates de hazır.
Onları da çitledik.
Hazır.
Her şeyi çitledik.
Şimdi ocağımızı yakalım.
Şimdi pişirme meselesi. Ocağımızı yakıyoruz. Önce hangisi pişecek?
Önce soğan ve biberlerimizi kavuralım.
Ben size yardımcı olayım. Çitlediklerimizi kavurduk. Güzel kokular geliyor şimdi. Baharatlarımızı ekledik. Sadece en son domatesi bırakıyoruz değil mi?
Evet, domates ve karabiberle maydanozumuz en son.
Bunları en sona bırakıyorsunuz bu yemeği.
Pişmeye yakın onları atıyoruz.
Evet.
Şu anda domates.
Domatesimizi artık gönderebiliriz. Biraz da onun suyundan istifade edeceğiz.
Evet.
İnşallah. Ardından pişmeye yakın biraz domatesler pişecek değil mi? Çok az yumuşayacak.
Yumuş, evet. Evet.
Ardından karabiber eklenecek. Maydanoz gönderilecek ve acaba servis hazır olacak mı?
Olur inşallah.
Elinize sağlık Yasemin Hocam.
Afiyet olsun, teşekkür ederim.
Kabak çitledik. Kabak çitleme. Çitleme mi?
Çitleme.
<laughs> İsmini acaba diyorum, doğru mu söylüyorum? <laughs> Kabak çitleme de hazır. Az sonra tadına bakacağız. Sırada Güler teyzemle birlikte karakuş tatlısı yapacağız. 2 tane karga, 3 tane güvercin ve 8 tane serçeyle bu işi bitireceğiz.